Arkadaşlar herkese selamlar. Eğer sürdürebilirsem artık şey yapacağım. Ee, video atmaya başlayacağım YouTube'a. Ee, geek konularla ilgili. Muhtemelen sürdüremeyeceğim de gene bir gaza geldim. Obi-Wan'ın çıkmasıyla bir şeyler konuşalım dedim. Şimdi üçüncü bölümü gömmüştüm. Hikayelerimde görmüştünüz ama e, ben o videoda kameraya düzgün bakmadığım için e, o videoyu yayınlamayacağım. Onun yerine üç ile dördün bir arada olduğu bir inceleme videosu çekeyim dedim. Gene doğaçlama bir video olacak. Gene hani böyle aklıma geleni söyleyeceğim. O yüzden e, kelime hatalarım falan, telaffuz hatalarım olabilir. Onları düzeltmeyeceğim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Üçüncü bölüm zaten kötüydü biliyorsunuz. Yani gerçekten Star Wars sevenlerin bence beğendiğini düşünmüyorum bu bölümü. E, kurgusal anlamda, e, efektler anlamında, e, gidişat anlamında çok saçmalıklar vardı. Öncelikle dediğim gibi Obi-Wan Darth Vader karşılaşmasını ben hiç istemiyordum ve maalesef karşımıza çıktı ve kötü oldu. O sevmediğim sahnelerden biriydi. Oradaki zaten saçmalığı biliyorsunuz. Yanıyor Obi-Wan. O sahne bu arada güzel düşünülmüş. Ona bir sözüm yok. Yanıyor ama droid geliyor alıyor. Darth Vader öyle mal mal bakıyor. Gidiyorlar ondan sonra. Ee, Leia'nın önünden çıkıyor işte Reva. Yani arkasından gelip nasıl önünden çıkıyor? Onu da anlamış değilim. Ya bir sürü bir sürü şey böyle işte elektronik çitler vardı ya, lazer çitler vardı böyle trooper'ların oldu. Oradan da e, Obi-Wan atlayamıyor. Geliyor şeyi indiriyor. Kolu indiriyor falan filan. Ya bir sürü aslında saçmalık doluydu. Neyse. Üçüncü bölüm gerçekten benim için hayal kırıklığıydı. Bu arada hani diziyi derdim gömmek değil. Kötü yerleri söylüyorum. Yani güzel olan yerleri de söyleyeceğim ama aklımda güzel yerler kalmıyor. Maalesef öyle bir şey var. bir iki gene güzeldi ama üçüncü bölüm kötüydü. Şimdi gelelim dördüncü bölüme. Dördüncü bölümde e, tam böyle üçüncü bölüm bittiği yerden başlıyor. E, işte şeyi görüyoruz. Tala'yla Obi-Wan'ı falan görüyoruz. İşte o droid var. Obi-Wan'ı götürdüklerinden sonrasını anlatıyor. Bacta tankına götürüyorlar işte. O tanklı sahne güzeldi mesela. Hani bir yandan Obi-Wan'ı gösteriyor. Bir yandan Anakin'i gösteriyor böyle şey. Ee, onun kolunu gösteriyor. Onun kolunu gösteriyor falan filan. Orada güzel düşünülmüş. Neyse Obi-Wan tanktan falan çıkıyor. Ondan sonra biz aksiyon falan beklerken gene hiçbir sürükleyiciliği olmayan bir bölüm izlemiş oluyoruz. Yani bildiğiniz böyle sıkıla sıkıla izledim. Ya dedim ne zaman bitecek acaba dizi, ne olacak? Ne, bu bölüm ne zaman bitecek? Ne olacak diye. Yani gene saçmalıklar silsilesi bitmiyor abi. Gene e, herhangi bir kurgu, güzel bir ışın kılıcı sahnesi yok abi ya. Reva alıyor işte Leia'yı sorguya çekiyor. Saçma sapan bir sorgu sahnesiyle karşılaşıyoruz. Obi-Wan yok ben Leia'yı kurtaracağım ayağına şeyin Engizisyoncuların kalesine gidiyor falan filan. Bu arada o kale herhalde şeydeki kale olabilir ya, tam hatırlamıyorum ama iki kere de bitirdiğim halde e, Jedi Fallen Order'daki kale herhalde. Çünkü o da suyun altındaydı falan ama tam hatırlamıyorum. Kaleye gidiyor. Ya kale zaten kaledeki olan olaylar saçmalıklar silsilesi. Yani bunlar kaleye geldikten sonra işte Tala gizlice giriyor falan filan bir şeyler yapıyor. Mesela bir sahne var orada. Bir sürü subay var. Ee, İmparatorluk subayı. Tala alıyor mikrofonu eline, şey telsizi. Obi-Wan diye böyle böyle oluyor. Lan yanında adam var yani bir iki metre yanında duymuyor yaptığını. Yani sürekli konuşuyor böyle. Obi-Wan gidiyor. Trooper'lar Obi-Wan'ı görmüyor. Zaten ışın kılıcı ayrı bir aslında şey böyle. Küfür etme sebebi niye biliyor musunuz? Abi ışın kılıcı deriz keser ya paramparça eder ya böyle fıçık diye, tamam mı? Dağlar o kestiği yeri hem de keser yani nasıl anlatabilirim ki bunu? Anında böyle titanyumu keser ya hani dünyanın en güçlü malzemesini keser, sadece işte Beskar'la kapışıyor. Beskar çeliğine bir şey yapamıyor. E, yıllarca bir Star Wars izledik ya. Dört, dördüncü filmde Obi-Wan şeyin kolunu kesiyordu. Beşinci, şey, beşinci filmde Luke şeyin kolunu kesiyordu. Wampa'nın kolunu kesiyordu. Zaten bir iki üçü söylemiyorum. Droidlerin her uzuvu havada uçuşuyordu. Lan bu filmde Obi-Wan kılıç vuruyor. Fıç, buradan iz. Kılıç vuruyor, şuradan iz. Oğlum bu nasıl ışın kılıcı ya? Bu ayrı bir hikaye. Bakın bununla ilgili de saatlerce konuşulabilir. Oyunlarda mesela ışın kılıcı çok fazla şey yapmaz. Kesmez mesela. Böyle ancak ee, brutal kill falan yaptığınızda diyeyim böyle. Hani bir boss keseceğiniz zaman onun uzvu kopar ama oyunlarda hani o vuruş hissiyatı olsun diye mesela Fallen Order'da öyleydi. Şey, uzun uzun kopmuyordu böyle. Çünkü vurduğunuzda zaten ışın kılıcına dayanacak bir canlı yok dünyada maalesef. Ee, galakside diyeyim. Star Wars galaksisinde. Adam vuruyor, Trooper'ın buradan gidiyor, buradan gidiyor. Ya bu mesela saçmalıklar silsilesinden sadece bir tanesi. İlki Tala'nın konuşmasıydı. Ondan sonra Reva ile işte Leia'nın konuşması abi çok sıkıcıydı. Yani Leia ağlıyor çaktırmadan falan. Reva şey yapıyor. Reva zaten ergen gibi. Yani karaktere bir motivasyon bulamadım. Yani onun motivasyonu muhtemelen o da işte ailesi tarafından kaçırıldı. Jedi'lara bir öfke falan duyuyor o ama yani o motivasyonu bir türlü şey yapamadım ya. Alamadım yani. Neyse. Reva getiriyor Leia'yı, şey yapıyor. İşkenceye falan götürüyor işte konuşturması için falan filan. Oğlum bir çocuktan şey alamıyorsunuz ya böyle. Ee, bilgi alamıyorsunuz. Güçlü bir çocuk okeyim ama neyse. Ondan sonra bir arada şey oluyor. O mikrofonlu sahne var değil mi böyle ters sahne. Tala'yı alıyor götürüyor subayın bir tane. Sen diyor hayırdır diyor, burada ne işin var? Tala onu dövüyor, bayıltıyor falan. Kimsenin haberi yok böyle ya. Ya anlatamayacağım derecede saçmalıklar vardı. Neyse Obi-Wan Leia'yı kurtarmaya gidiyor, buluyor. Orada da iki tane trooper var. Obi-Wan ışın kılıcını atıyor, fıçık birini öldürüyor. Dönüyor. Trooper zaten salak biliyorsunuz. Diğerini de öldürüyor. Alıyor kızı götürüyor. Ondan sonra bir sürü trooper geliyor abi, ateş ediyor. Obi-Wan en sevdiğim, evet, ışın kılıcının e, lazerleri yansıtması güzel bir şeydir ama böyle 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 yapa yapa yani saçma sapan hareketlerle şey yapıyor ya, adını sen getir. Şeylerden kurtuluyor. Ya Reva ve Tala sahnesinde, sahnesine de girmiyorum bu arada. Orada ayrı bir şeydi ya, gıcıktı ama. Ondan sonra neyse bunlar abi kurtuluyorlar oradan.
Kaçıyorlar. Bu arada işte alarm falan çalıyor üstte. Obi-Wan'ın şeyinin içine saklanmış, pelerine saklanmış Leia. Oğlum bir Allah'ın kulu görmüyor ya. Bir Allah'ın kulu görmez mi ya? Hayırdır kardeş, senin sakalın böyle. Yani yan tarafın şişmiş. Kimse demiyor mu ya sana? Sen ne geziyorsun burada falan filan diye. Abi saçma sapan bir kaçış oluyor. Gene her zaman olduğu gibi Reva önlerine çıkıyor bir şekilde ya, bir çıkıyor karşılarına. Tamam mı? Nereden çıkıyorsa o kadar adam görmüyor. Yüzlerce adam var, asker. Reva geliyor, görüyor. Sen diyor kaçamazsın falan filan ondan sonra. Tam bunu öldürecek, bir şey yapacak. Oradan Air Speeder'lar geliyor. Bu arada Air Speeder'lar, Snow Speeder'lar vardı ya beşinci film. Onlar işte. Onlar geliyor. İki tane geliyor. Üste ateş ediyorlar. Üstü paramparça diyorlar. Millet Stormtrooper'lar havada uçuşuyor falan filan. Geliyor. Ondan sonracığıma buna, buna biniyorlar. Bu şeylere biniyorlar. Speeder'lara biniyorlar abi. Kaçıyorlar ya. Orada da bir speeder duruyor. Mal gibi duruyor böyle ya. Lan gitsene. Ya o kadar kötü bir sahneydi ki anlatamam. Sonra Speeder'la bunlar kaçıyor ya, Snow Speeder'la. Abi bir sürü TIE Fighter var o üstte, tamam mı? Yani görüyorsunuz zaten. Bir tanesi de alıp peşine gideyim demiyor. Artı olarak e, Engizisyoncuların da aracı var orada. Onlar da binip gitmiyor. Yani o kadar ya kötü bir sahneydi ki ben bilmiyorum ya. Yemin ederim size şöyle söyleyeyim, artık bunu demek istemiyorum. yedi sekiz dokuzun şeyi daha güzeldi. Yani efektleri, tam o film ayrı ama yani daha güzeldi ya. Bir sürü sahne vardı orada, güzel sahne. O filmler evet Star Wars şeyini yansıtmıyordu ama çok sağlam ben, benim için bilim kurgu filmleriydi. Neyse. Lan kimse de demiyor. Ayrıca, ayrıca o Speeder'larda şey de yok mesela. Neydi onun adı? Ee, ışık hızına çıkma şeyi de yok mesela. Motoru da yok yani, biliyorum. Adam alıyor gidiyor mesela onu. Arkadan fighter gelmiyor. Gene ne bileyim ya, saçma sapan bir şey izledik ve Speeder'a bindikleri sahneden sonrasını hatırlamıyor gibi bir şey işte. Bir adam var. Wade mi Wade mi adını bile unuttum işte. O ölüyor işte. Reva onu öldürüyor. Ondan sonra kurtuluyorlar ya, bilmiyorum. Sonra ha son sahne. En efsanesi. Vader geliyor. Reva'yı yakalıyor böyle. Diyor ki sen diyor artık başarısızlıklarına tahammül edemiyorum falan filan diyor. O da diyor ki lordum diyor takip cihazı yerleştirim diyor. Lola var ya şeyin, Leia'nın Lola. Onun içine takip cihazı yerleştirmiş. Yani böyle bir dehayla da şey bitiyor ya. Bölüm bitiyor. Ya bilmiyorum abi, kötü kötü kötü. Yani hiç beklediğim gibi değil ve hayal kırıklığım o kadar kötü ki yani her bölümde ne izliyorum diye düşünüyorum böyle. Acaba ne olacak diye düşünüyorum. Ve gittikçe kötü oluyor ya dizi. Üçüncü bölümün zaten kötülüğü ayrıydı. Dördüncü bölüm de çok vasattı. Vasat yani. Kathleen Kennedy gerçekten Star Wars'u mahvediyor ya. Bu kadın geldi. Zaten hep vardı aslında ama bu kadına verildikten sonra birçok şey, yetki mahvediyor. Ya bir bakın Mandalorian'a bakın. Bir şeye bakın. E, Boba Fett'e bakın. Boba Fett de süper değildi ama gene izlettiriyordu abi kendini. Yani orada ikiye böldü insanlar ama gene fena değildi. Ahsoka'dan umutluyum mesela, şeyden, Andor'dan umutluyum. Yani umutlu olduğum şeyler var, diziler var ama bu dizi gerçekten o kadar hype'lı ki bizim için. Böyle anlatamam, biliyorsunuz yıllarca bir Obi-Wan dizisi bekledik. Olay şeye gidiyor böyle, başka taraflara gidiyor ve şunu da söyleyeyim. Yani dördüncü filmi resmen ya siliyorlar ya bu diziyle. Ee, zaten şeyi biliyorsunuz. Ben geçen videomda da söylemiştim. Beni bıraktığında öğrenciydim. Şimdi ben usta oldum diyordu Darth Vader dördüncü filmde karşılaştıklarında Obi-Wan'la. O sahne zaten yok oldu artık. Tekrar karşılaşıyorlar ve Obi-Wan Darth Vader yenmeyi falan düşünüyor böyle. Nasıl yenerim falan diye düşünüyor. Artı olarak bir de Obi-Wan'la Leia arasındaki ilişki. Yani biz böyle bir ilişki olduğunu bilmiyorduk filmlerde falan. E, çizgi romanlara bakmadım. Yani artık zaten muhtemelen Disney Canon Legends diye bir olay var ya. Sildi orayı da eğer varsa da eskiden. Ee, bir bağ var aralarında ama dördüncü filmde Obi-Wan'a gelip de şey diyor Leia hiç tanımamış gibi. Help me Obi-Wan Kenobi, işte this is my only hope, işte sen benim sen, bizim son umudumuzsun, yardım et falan diyor orada. Sanki Obi-Wan'ı tanımıyormuş gibi yani. Buradaki şeye bak ya, bu olayları da unutacağını da zannetmiyorum. dokuz on yaşındasın ama unutulacak olaylar yaşamıyorsun. Ama orada sanki Obi-Wan'ı hiç görmemiş gibi böyle ya, hayatında sadece bir tanımadığı birine mesaj gönderiyor. Babamla işte klon savaşlarında savaşmıştınız, yardım edin falan diye. Resmen dördüncü filmi de siliyorlar ki dördüncü filmden bahsediyoruz. Yani Star Wars ya, yani gerçek Star Wars'tur yani. Bize Star Wars'u sevdiren filmdir. O da kötü oluyor ya. Bilmiyorum. Keşke Darth Vader'la karşılaşmasalardı. Keşke Leia'nın üzerine bu kadar gidilmeseydi. Hani ilk şeyde Maul falan olacak deniyordu. Daha karanlık bir dizi olacak deniyordu. Keşke öyle olsaydı ama maalesef yani şu dört bölüm şey olmadı ya. Adını siz getirin. Güzel olmadı böyle. Olamıyor da. Bilmiyorum toparlanır mı? Benim çok umudum kalmadı. Hani büyük de konuşmak istemiyorum ama kurgusal anlamda, hikaye anlamında, ne bileyim işte ee, o şey derler filmlerde falan. Koreografi falan diyeyim ya. Hiçbir şey yok böyle ya. O Star Wars'un epikliği yok abi ya. Yani yedi, sekiz, dokuz bile yani gerçekten iyiydi diyebilirim bunun yanında ki gömdük gömdük onlar ki ben onları Star Wars filmi saymıyorum. Onlar da bile yani şeydi ya. Keyif alıyorum yani. İzliyorum, keyif alıyorum. Sevmesem de şey olarak. İşin aslı bu ya. Doldum, taştım. Size de anlattım bunları. Katılıyorsanız yorum yapın. Eğer sizin de böyle diziyle ilgili saçmalık düşünceleriniz varsa, saçma düşünceleriniz varsa yazın, yapıştıralım, gidelim. YouTube'a video çekmeye de devam edeceğim. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Ha bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyenler varsa ben ona onlara Lego hediyesi vereceğim, tamam mı? Ee, bunun da bir kodu var. Kodun da şey abi, e, kod ismi var. Onun adı da beş yüz bir. Tamam mı? beş yüz birinci Legion'un e, şeyi olsun dedim. E, ismi olsun dedim. beş yüz bir yazarsanız yoruma, YouTube video yorumuna ve Instagram video yorumuna yazan arkadaşlar arasında çekiliş yapıp onlara Lego yapıştıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güç sizinle olsun. Bay bay.